Bir önceki videomuzda veri tabanını oluşturmuştuk. Yani şimdi de veri tabanına veri girme işlemini göreceğiz. Hemen geldim buraya insert kısmına. Bize ilk baştan ne demiş? Bir tane sözlük oluşturuyoruz. Yani bu sözlük aslında şu JSON formatında tutuluyor MongoDB'de veriler. Bizim Python'da karşılığı sözlük oluyor bunun aslında. Sözlük tipinde bir tane sözlük oluşturuyoruz. Bunu da eğer bir tane satırsa insert one'la yapıyoruz. Hemen deneyelim bunu. Bir tane data oluşturuyorum. Datamın adı da mesela name'i Muhammed olsun. Şöyle boşluk bırakayım. Yaşı da yirmi bir olsun. Böyle bir data oluşturdum. Oradan ben bu datayı eklemek istiyorum. Datayı collection'ıma ekleyeceğim. Collection nokta insert one diyerek ilk datamı, yani bir tane data eklemek istediğimi söylüyorum. Çalıştırdığım zaman başarılı bir şekilde çalıştırıldığını söyledi. Şimdi buraya geldim. Şu an benim veri tabanım burası buluttaki. Yenilediğim zaman database adında bir tane veri tabanı oluşturmuş ve müşteriler adında bir tane collection'ım var. Yani tablom var. Burada da gördüğünüz üzere name'i ve yaşımı almış. Ama burada bizim vermediğimiz bir tane I D değeri kendiliğinden atanmış. Biz böyle bir değer girmedik hatırlarsanız. Bunun nedeni de şu. MongoDB'de her girdiğiniz veri için bir tane unique, yani ona özel, o veriye özel bir tane I D yazıyor. Siz değiştirmediğiniz sürece kendisi bunu atayacaktır. Şimdi hemen şuradan devam edelim. Bir de birden fazla veri girişi nasıl oluyor peki? Mesela burada bir tane liste oluşturmuş. Listenin içine sözlükler girmiş. Bunu da insert many ile içeriye aktarmış. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela biz burada dataya alıp bunu yazdık. Ama siz burayı alıp datanın yerine yazsanız da aynı şey olacaktı. Fakat kolaylık açısından böyle daha iyi oluyor. Şimdi ben bir tane data iki oluşturuyorum. Ve bu data ikinin içine veriler gireceğim. Buradan da diyorum ki mesela name'i yani Muhammed değil de Ahmet olsun. Bunun yaşı da yirmi beş olsun. Ardından bir tane daha veri girmek istiyorum. Bunun adı da name'i Mehmet olsun. Bunun yaşı da e, diyelim otuz olsun. Sallıyorum şu an. Ardından bir tane daha isim giriyorum. Name diyorum. Ee, Hamza olsun. Ama buna yaş girmiyorum. Şimdi bu formatta MongoDB'de böyle bir zorunluluk yok. Yani hepsinin aynı hizada olmasına veya işte onda varsa bunda da olması gerekiyor diye bir şey yok. Mesela ben buna yaş girmiyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Data ikiyi oluşturdum. Şimdi ben collection'ımı ekleyeceğim için yine buradan alıyorum müşterini, müşteriye. Collection nokta insert many diyorum. Buradan data ikiyi eklemek istediğimi söylüyorum. Data ikiyi eklediğim zaman da başarılı bir şekilde eklendi. Geliyorum burada yenileme işlemi yapıyorum.
Evet, heh, yeniliyor. Biraz internet hızıyla alakalı. Ve yüklendiği zaman gördüğünüz üzere Ahmet, Mehmet ve Hamza geldi. Mesela Hamza'da yaş yok ama diğerlerinde var. Bunlar birbirinden bağımsız olduğu için hiçbir şekilde etkilemiyor birbirini. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir I D'ler var. Kendiliğinden belirlenmiş. Burada da devam edelim. Anlatıyordu sanırım burada. Buradaki I D'leri biz nasıl değiştirebiliriz? Şimdi buranın direkt adını girerek. Mesela buranın adı neymiş I D'nin? Alt tire I D olarak yapmış. Ben burada yeni bir data oluşturuyorum. Data üç diyorum buna da. Bu datama da tek bir data olsun o zaman. Tek bir satırlık. Alt tire I D dediğim zaman şu anda burayı değiştirmiş oluyorum. Buna diyorum ki mesela bir olsun. Ee, yeni bir tane girelim. Name'imiz işte Ayşe olsun. Bir de buna yaş girelim. Girmesek de oluyor. Onu zaten belirtmiştim. Bu şekilde datamı oluşturdum. Şimdi yine collection'ıma bunu ekleyeceğim. Nokta insert one mı many mi, bir tane satırlık veri olduğu için one diyorum ve data üç diyerek çalıştırıyorum. Başarılı bir şekilde eklendiğini bize söyledi. Yenilediğim zaman, pardon yanlış oldu. Şuradan yenilediğim zaman İnternet hızından dolayı biraz böyle sıkıntı yaşıyor. Evet, bakın I D aynı I D burada bir oldu. Buradaki turunculu kısım burada gelmedi. Çünkü biz bunu kendimiz belirlemek, kendimiz değiştirmek istediğimizi söyledik. O yüzden bunda bir yaptık. Buradaki Ayşe yaşı yirmi beş olanın ki değişmiş oldu. Devam ediyorum tutorial'dan. Tutorial bitti burada. Insert ile alakalı. Atladığımız bir yer var mı diye bakıyorum. Yok. Ee, buradan I D'yi görmüş olduk. Insert one, insert many. I D'yi değiştirmiş, I D'yi değiştirmeyi görmüş olduk. Bir sonraki derste de e, find metodunu göreceğiz. Find sorgusunu. E, veri tabanındaki verilerimizi almayı göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.